Abi yani, yani ses yazmanıza izin verseniz.
Gerek yok kardeşim.
Hayır, izin, izin vermiyorum.
Bizde varken ses kasmaya ihtiyacın yok kardeşim. Bizim de takım var. Lan siktir git. Babuş girin ya, beklemeyin. Gir babuş, gir babuş, gir babuş.
Smoke attım.
Bekleme, bekleme, bekleme. Gir gir gir, durma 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 durma. Abi niye bekliyorsunuz ki ya?
Cu.
Ben polisi alırım.
Gelin A giriyoruz. A A.
A.
A giriyoruz A.
A.
A giriyoruz arkadaşlar.
Gelin A.
Bombayı kur kardeş. Bombayı niye kurmuyor? Gözünü sevdiğim.
Pingim var, kurulmuyor.
He tamam. Öl lan, öl lan.
Arkamda
Öl lan. Çok gaza geldim, kusura bakmayın.
Aa.
Beyler yine A yapalım, tamam, A'ya iyi giriyoruz.
Aa.
Ayakta kalan son oyun.
Seç, Seç buradayım, Seç, Seç buradayım koçum. Spike'ı alan adam ayrı gezmesin. Rica ediyorum.
Tamam B gelin hadi, şımarmayın.
Evet şımarmayın. Helal lan sana. Helal lan. Gerizekalı Phoenix'e bak.
Bıç bıç
Ulti açtığı yere bak.
Helal
Ulti açtığı yere bak. Lan!
Hayır.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem senin.
Beyler tamam şımarmayın. Şimdi Mürettebat.
Bayağı şımardım.
Mürettebat beni dinleyin. İkisi ikimiz buradan, iki buradan, iki buradan, biri midden giriyor. Okey hadi.
Haydi haydi haydi.
Haydi durma. Abi at smoke'ları, at smoke'ları gir. At smoke'ları. Karambole gir, karambole gir, karambole gir. Gir abi, gir abi.
Killjoy kutu arkası.
Hadi hadi. Hadi hadi aa, aa hadi.
Aa.
Pusun ölmeyin. Ö öleni öldürürüm ha. Ben de onları göstermeyin, bırak gelsin. Öldüm. Abi zaman oyna. Gösterme, zaman oyna. Öldür onu, onu öldür. Onu öldürmeden gelme, onu öldürmeden gelme, onu öldürmeden gelme. Allah'ına kurban lan senin. Helal lan. Beyler bu oyun böyle oynanır bu oyun. Böyle oynanır bu oyun. Böyle böyle.
Çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Adam gibi, adam gibi. Harikasınız. Gösterme. Gösterme.
Hadi bakalım. Leon yapma etme.
Leon. Helal lan sana. Helal lan.
Lan köpek. Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Kardeşim millet kafayı yemiş.
Leon seni kaç terfi, seni terfi ediyorum. Sen adamla terfi etme Leon.
Eyvallah canım. Ha, B var, B var.
Abi altı altı.
Arkanda.
Ben daha ne yapayım?
Üç yedin.
Ben daha ne yapayım?
Ya süre gitti.
Yo rahat olun, rahat olun, rahat olun.
Seri, seri.
Perde
Ben diyorum rahat olun diye lan. Boyun bende lan.
Helal olsun usta.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah, eğime bak ya.
Öl be öl be öl be.
<laughs> Eğime bak. Abi siz niye B'yi koruyamıyorsunuz ki? İlla benim olmam mı gerekiyor ya?
Evet.
Sen bize takım ruhunu aşılıyorsun.
Tamam.
Yerim seni ya. Isırırım seni ya.
Müthiş.
Vallahi billahi.
Abi elini açsam zaten.
Canım.
Ses verme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah evet.
Bay bay.
Güzel güzel.
Eee.
Saldıranlar kazandı.